Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Helcurt oynayacağım. Biraz geç kalıyor bu aralar videolar ama işte böyle bu tarz serüvenlerde birazcık işler gecikiyor. Nedir o? Ee, birazcık Helcurt kasmaya heveslendik. Mistik oldum şu anda. Ya dün olmuştum hatta da bugün pek oyuna giremedim. Bir aile, bir aileye sahip olduğumu unuttum. <laughs> Global kasarken tabii şaka yapıyorum. Çok acil işlerim çıktı bir anda, bebekle alakalı vesaire. Gittik geldik, şu oldu bu oldu, işte alışveriş falan filan. Birazcık gecikti olaylar. Yani normalde Oğuz, ben ve Beatrix, Lylin'le beraber global kasıyoruz arkadaşlar. otuz iki maça kadar yüzde yüz kazanma oranıyla geldik ama ondan sonra dedik T R'de maç bulmayınca Avrupa'ya geçtik. Orada biraz ping, biraz oyuncuların eşekliği falan derken iki maç kaybettik ne yazık ki. Şu anda doksan dört oranla oynuyoruz. Şu anda Oğuz da yok. Bugün cuma günü olduğu için ve saat ben sekizde eve geldim. Hemen video çekmem lazım diyerekten oyuna girdim. Bakalım. Umarım başarılı oluruz. Ee, öyle. Biraz da güncellemeler falan var. Değişiklikler var. Tamam. Hemen bunu kestik. O ölür arkadaşlar. Saf girdi çünkü Tigreal için. Ee, git git. Sen buraya gelmeye gerektiren bir şey yok. Neden buradasın ki? Git buradan abi. Yani buradan bir şey kazanabilir miyiz? Çok zor. Evet, yukarı çıkacağız. Buff'a doğru. Hmm. Buff'lar mesela yirmi beşinci saniyede falan çıkıyor. Ormanların canı çok fazla artırılmış. Ormancılar artık daha az farm atmak durumunda gibi şeyler. Yani biraz garip bir metadayız. İşler biraz değişmiş açıkçası. Can sıkıcı. Ee, Odette dört olana kadar girme ya Yiğit. Bizim Diffie bu arada Kufra. Oğuz olmayınca onu çağırdım videoya yardım için de. E, şu anda orta koridorsuz da rotasyon birazcık zor oluyor. Kaplumbağayı sanırım almıyorlar ya. Değil mi? Joy kesmiyor yani. Var mı buraya yardım? Diyeceğim orta koridorda bir şeyler dönüyor. Kaç vuruyoruz? yüz altmıştan sekiz yüz, iki bin iki yüze yakın bir yerde pençe, şey, dikenlerle beraber vurabiliriz diyecektim ama ona da gerek kalmadı. Çok güzel. İt abi hemen burayı. Ben şuradan minyonları da hemen alayım arkadaşlar. Ormanların, yani buff'lar hariç bütün orman buff'ları da hatta arttırdılar mı? Şu an tam hatırlayamadım ama ormanların canını yüzde otuz artırmışlar. Orman dönemiyorsunuz. O kadar ağır ki her şey. Yani kastığınız farma kadar her şeyi çok fazla etkilemiş bu güncelleme. Birazcık problem. Bu arada Kufra da şeye doğru söylüyor ya. Odette birazcık haklı gibi. Oyunu şeye yıkacağım. Benedetta'ya yıkacağım. Benedetta diyorum. Beatrix'e yıkacağım. Bizim şu an üçlüde taşıyıcı biraz Beatrix rolünde arkadaşlar. Hı hı. Aşağıda bir şeyler dönüyor. Ama şunu da almalıyım ya. Dur şunu hemen pençeye atayım.
Tamam, sadece hasarımı vursam da kafiydi. Hemen çıkıyorum buradan. Yoluma devam ediyorum. Ayak... Kanka geldiğini görüyorsunuz değil mi? Geldiğini görüyorsunuz değil mi Kufracığım? Sana ulti atmayacağını düşündüren şey ne Yiğit? Ya Yiğit bak. Allah Allah. Ayakkabıya normalde çıkmıyorum. Üçüncü ya da dördüncü itemden sonra çıkıyorum. Çünkü hıza falan ihtiyacı pek yok. Ve şu anda ormanları da yavaş kesmesi sebebiyle farmda birazcık geri kalıyor. Helcurt da önde değilse ne yazık ki istediğiniz performansı tam anlamıyla alamıyorsunuz. Güzel. Kaplumbağa var arkadaşlar. Kaplumbağaya da gidebilirim. Eğer Joy yukarı tutmaya gittiyse direkt kaplumbağaya çökeceğiz. Koş aşağıya. Canlara bak, harikasınız. Gel abi buraya. Gel hemen buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Pençe yok. Çok sorun değil gibi ama. Köşeye kadar çekmiş bizim çocuk. Pençe yok ama büyük ihtimalle gelecek şimdi. Hemen çıkalım. Altın yengeci var. Şuraya gel bakayım Joygi. Benden daha fazla bir şey gelmez oraya. Sen de bekleseydim bile bir şey çıkmazdı. Sen de kalabilirdi ama sorun değil. Hemen hızlıca devam edelim. Hiç duraksamadan hard oynuyoruz arkadaşlar. Hiç durmak yok. Ya iki maçı da var ya gerçekten hiç hak etmeyerek kaybettik. Hani de, geçen demişim ya Avrupa'nın malları bizim mallardan daha mal diye. Harbi öyle mallar geldi yani. Elden bir şey gelmez. Bir de bir maçta adamlar Baxia, Lapu Lapu Flör'ünü almışlardı. Bizim biz Gus Helcurt oynuyoruz her maç. İlla ki bu tarz piklere karşı ne yazık ki pek bir iş yapmıyor yani çarlar. Ve ne olur ne olmaz açalım ya şey itelim. Dizilimde de şimdi Helcurt da bir değişiklik aldı. İkinci yeteneğindeki aldığı ekstra hasar şeyde art, fiziksel hasarla artar duruma geldi. kırk ikiden elliye çıkartmışlar. Bu da şu demek, ne kadar fiziksel hasar çıkarsanız o kadar fazla hasar atarsınız. O yüzden umutsuzluğu da bu build'e eklemeye başladım. Şimdi burada umutsuzluk son item kalıyor normalde yedi denizi falan araya sıkıştırdım. O yüzden yedi denizi sıkıştırmıyorum. Bozulma tırpan, canavar avcısı, e, cılızlarsa umutsuzluk, tanklarsa korkunçsa sonra umutsuzluk ya da hangisi ise o şekilde. En sona da ya avcı darbesi ya da duruma göre Atlantis falan koyuyorum. O şekilde oynuyorum genelde arkadaşlar.
Harikayız. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Dön sen aşağıya aç. Sen burayı aç. Joy gelecek mi bakalım? Gelse de şu anda o yüksek hasarı çıkartacak bir gücü var mı? Yok. Tamam, kuleyi açarız. Ruby yukarıda ne yazık ki ölmüş. Buff'ını alalım. Buff'tan sonra direkt kaplumbağaya geçeceğiz zaten. Buna pençe atmasam harika olacak. Odette bu arada kesiyor mu Joy'u? Joy'u kesti. Adamsın sen ya. Çok iyi. Devam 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 devam. Gel buraya hemen. Gelen var. Gelirse keseriz bu arada. Tamam, denemedi bile. Vur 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 kanka vur. Lord falan geç. Kendi üstünlüğünü tamamen al. Kuleler açık değilse zaten şu an Lord beş para etmiyor. Yakalandı mı bizim Beatrix? Şöyle ortalığı biraz karıştıralım. Tamam. Buradan daha bir şey çıkmaz. Hemen şimdi bu oyun ne yapalım diye bir bakayım. Atlantis'in çok bir acelesi var mı? Yok. Zırhın da çok büyük acelesi yok. Hemen umutsuzluğa çıkalım. En kötü ihtimalle arkadaşlar itemler değişirse umutsuzluğa başladığınızda aniden hızlı bir kararla tek lejyon iteminden iki tane lejyon çıktıktan sonra tek lejyondan hemen korkunç silahı da çevirebiliyorsunuz. O yüzden bu dizilim şu anda mantıklı. Hasar da gerçekten çok bomba bir hasar olarak devam ediyor. Aşağıda bir fight görüyorum şu anda. Bakalım oraya yetişebilecek miyim? Tamam, onu kesti. Biz de bunu kestik. Çıkamaz gibi. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Al her şeyi. Aşağıda altın yengeci gördüm. Buradan hemen altın yengecine de koşacağım ama o zaten bizim olabilir. O yüzden şu an Joy'un çıkıp gitme ihtimali olan burayı keselim. Buff'ı kesmişler bu arada. Kim var burada? Tamam. Atladım da. Dur. Oynadım, oynayamadı. Tamam, Joy doğana kadar hemen burayı alayım. Aradaki altın farkı beş bin sekiz yüz. Güzel üstünlük var. Hemen hızlıca devam edelim şuradan. Kes buraları abi. Hiçbir ormanı salmazsak çok kolay bir win olacak bizim için. Diğer ilk Lord'la beraber de eğer şu minyonları hemen bir içeri sokabilirsek patlama hasarına yakalanmazsa Lord çok iş yapıyor ama patlamaya denk gelirse ne yazık ki Lord harbiden hiçbir işe yaramıyor. O yüzden Lord'u almadan önce şu patlamayı arttırmaya çok dikkat ediyorum. Ama tabii her maçta o pozisyonlar mümkün olmayabiliyor. Fark birazcık daha artmış mı? Artmamış. Aksine Kufra öldüğü için kapanmış. Canım yiğidim yine kahraman olmaya çalışırken patlatmışlar yiğidimi. Aşağı doğru koşuyorum. Şu an Lord var. Aşağıdan görüş verirsem Lord'a şu anda da gelebilirler. Bu üstünlük çok bir şey ifade etmiyor. Rakibin pikleri kötü değil. Şu an görüş vermeden sadece buraya yeteceğim. Hiç kimse hiçbir yerde gözükmüyor. Onlar da korkuyor olabilirler ama biz eksiyiz şu anda. Lord'a falan başlamazlar değil mi? Başlamadılar. Tamam, A D C de zaten aşağıda. Hemen buraları itiyorum. O fight'a şu anda gelmek çok akıl kârı mı? Başladılar mı Lord'a? Lord'a vuruyorlar. Yoksa sekiyor mu sadece? Tamam, sekiyormuş. Olsun, yine de ben işimi garantiye alayım. Şöyle dur, şuradan ters pozisyona geçelim. Çok güzel. Tamam. Lord'a gel.
Çok iyisin. Lord'a gel. Lord'a gel, Lord'a gel, Lord'a gel. Vur abi. Pençem yok. Ona göre son vuruş atmaya çalışabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Gerçi Moskova'nın da ultisi falan atılmıştı galiba. Buraya denk gelmez. Şu şekilde alır hemen yolumuza devam ederiz. Şu anda üst tarafta bir tane orman gördüm. Bilmiyorum buff'ı var mı? Buff'a da geçebilirsiniz. Ben hemen şurayı alayım. Buff'ı da bekleyecek miyim bilmiyorum. Ama şuraları bir itseniz, şu patlamaları falan bir alırsak harika olacak ya. Buraya doğru geliyor. Bizimki onu keser mi? Bakalım. Hadi. Çok iyisin çocuk. Güzel. Fark nedir arkadaşlar? yedi buçuk K. Çok iyi. Aşağıda Lord yavaş yavaş kendi halinde gelsin. Umutsuzluk bitti şu anda. Hemen korkunç silaha başlayalım. Ultisini attıramadım ya. Attırabilseydim iyiydi. Tigreal sonuçta Tigreal arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ne kadar geride olursa olsun bir tane attığı ultiyle ortalığı dağıtabiliyor. Yani burayı şu an itmeyeceğim. Çünkü o Lord zaten patlamayla gidecek. Belki saniye ona kadar bir şeyler olur mu olur yani ne bileyim. O yüzden itmiyorum şu anda orayı. Bura kul patlaması gitmiş. Yukarının da gitmemiş ne yazık ki. Boş yere şu anda burada durmuyorum. Hemen ormanlardan yoluma devam ediyorum. Bu arada oynadılar oraya. Ben genelde bu tarz yerlerde fight'e gitmeyi tercih etmiyorum. Biraz daha görev adamlığı diyelim ama bizimkiler zaten o işi hallettiler. Son vuruşta ben vurdum. Temiz bir şekilde oyunu sanırım kazandık. Bitti şu anda. Evet. Tamam. Hemen hızlıca bir tane daha oynayacağız. Vur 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 vur. Çok güzel, elinize sağlık. Bir göstereyim geçmişimi şeyi falan size. Dün de yeni kahraman gelmesi sebebiyle oynayamadım. Bugün de dediğim gibi sabah bir çıktım, daha yeni eve gelebildim yani. Şu an yerleştirme bitti mi? Son fight'ta olmadığım için M V P'yi verdim. Genelde o, o durumlarda fight'e gitmiyorum. Biraz daha böyle hani oradan bir şey çıkmazsa sonra dönebileceğimiz bir alan olsun diye değerlendiriyorum. Ya bu da onlardan bir tanesi oldu. Durum öyle. Çıkmamışız daha şeyden. Şu anda durum bu şekilde arkadaşlar. doksan dört nokta elli dokuz. Helcurt'ta şu anda iki bin iki yüz elli dokuz M M R'ım oldu. Sıfırdan yani daha en dipten başladığım için, diğer sezonlarda kasmadığım için daha çok düşük şu anda ama lig yüs-, yükseldikçe daha fazla vermeye başladı. E, ilk başta böyle hani sekiz, yedi, on falan veriyordu. Ligim yükselince daha fazla vermeye başladı şu anda. Kaybettiğimiz maçlardan bir tanesi bu oldu. Üzücü bir şekilde. Yani değerini gösteremeden oyunu buldu zaten şu anda. Bir de dün koymuştum zaten. Çok uzun bir süre bekleme süresine sahip oluyoruz. Şeyle alakalı. Nedir onun adı? Ormanı kime verdi? Tamam, bizim çocuktu. Hemen onunla bir takaslayalım. Dolaş zaten bizim bebede. Şimdi Oğuz, yani Typer mid oynuyor Gus'u. Bizimki altın oynuyor. Ben de orman oynuyorum. En popüler üç koridoru aldığımız için çok uzun bir bekleme süresine, süresine sahibiz. Şu an hızlı buluyor çünkü Diff'i var ve Diff'i de Dolaş oynuyor. Dolaş çok az oynayan olduğu için onun direkt takımı bir yere eşleştiriyor. Atıyor yani. Ama bizi çok o kadar rahat bir şekilde ne yazık ki atmıyor. Banlar konusu da şöyle. Ee, Şu Florin'i banlayacağım. Ba- Neyse banlardan bahsetmeyeceğim şu anda ya. Oyunda görüşürüz. Evet şimdi bu oyun Baxia var. Kaybettiğimiz, tam size gösterdiğim maçı da Baxia'ya kaybetmiştik. Yanına destek alınca arkadaşlar ölmüyor ya. Ölmüyor yani. Helcurt'la Gus'la kesemiyoruz onları. Yine biraz korktum ama T R'deyiz ya. Hallederiz burada. Şu an buradan başladım. Ne, neye göre? Biraz keyfime göre açıkçası. Yani ormandan baskın yerim yemem riskine göze alaraktan birazcık bu durumu yapıyorum. Nasip işi birazcık. Ama şu ortadaki yengeçte pek vakit harcamıyorum. Genellikle yani. Ama şu anda alacağım. Çünkü canım öyle istedi. Öldü bizim Kufra. Çok güzel. Nasip. Yapacağımız varmış arkadaşlar. Baxia Melisa bizim A D C oynadı. Kule altında Melisa cılkını çıkarttığı için öldü. Çok iyi oldu bu. Bizim Beatrix öne geçti mi? Oyun birazcık bize free gibi geliyor. Devam edelim. Güzel başlangıç oldu ikimiz için de. Kardeşim selamlar. Biraz hızlı oynuyorum o yüzden yazamıyorum. Hakkını helal et video izliyorsan. Canımsın. Burayı da keselim arkadaşlar. Şuna pençe atmayayım da şu Helcurt'un şeyin elemanın ormanına doğru bir ilerleyeyim mi? Çok güzel. Çok güzel. Biraz da bekledim ki şeyin bu elemanın şeyi geçsin ama çok güzel. Hemen hızlıca kaplumbağaya yardım gelir mi? Gelmez. Ben şuradan şunu keseyim. Canım da az çünkü şu anda oraya gitmem birazcık riskli olabilir. Buraya kesip base atacağım. Üstteki orman ya da Melisa'nın canı az mı? Değil. Tamam, hemen burayı kesiyorum arkadaşlar. Sonra base'e gidiyorum. Bozulma tırpanı boyun birazcık erken biter. Böyle olacağını bilseydim direkt bir gök kırana giderdim ama gerçi item bitmemişti ki yani. Gitsen ne olacak? Bir görüş ver. Bir görüş ver. Bir görüş ver. Dikkatli ol aşağıda. Flash'ın falan vardır. En kötü ölmezsin ama çok hasar almışsın ha. Eyvah. Dur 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 dur. Oynadılar. Bu arada kimi de öne geçerse oyun çok kolay olur arkadaşlar bizim adımıza. Orada harbiden çok ciddi bir fight dönüyor. Lancelot da birazdan dahil olacak mı? Oldu bile. Gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum. Ortalığı birazcık kararttım. Şurada bekleyeyim. Atlamak mantıklı değil. Şu an mantıklı. Değil ya. Değil oğlum. Girme şuraya ya. Öküz gibiler. Şunların tiplere baksana. İstediğin kadar ez. Adam bir şekilde yine takılıyor. Keyfine bakıyor ya. Tamam.
Kesebilir mi? Kesemez. Hiç sorun değil. Pençem olsaydı kaplumbağaya girerdim. Bizimki yukarıda Melisa'yı kesmiş mi? Galiba kesmiş. sıfır iki gözüküyor şu anda. Güzel. Bir tık bir yavaşladı oyunum. Büyü direnci itemini yine çıkmışım. Unutmu-, unuttuğum için de çıkmışken de ayakkabıyı yapmamak gereksiz. Yapalım ayakkabıyı. Yine hemen hızlıca buna dönelim. Bu oyun erkenden korkunç silah yaparım bu arada. Melis, Midas'ta yapılıyorsa eğer Atlantis gelir ondan sonra. Umutsuzluk falan hikaye. Yapmamış gerçi şu anda. Kaplumbağayı alabilirler arkadaşlar. Kaplumbağa. Tamam, bizimki öldü zaten. Çocuğa oynamak daha mantıklı. Tam çok da darlama ki. Bekle. Tamam. Birazcık içeride oyalandım. Sağa sola gittim. Kolay bir skor olsun diye. Aslında eğer kaplumbağa... Eyvah ya. İşte kaplumbağa alıyorlar diye düşündüm. Ya oğlum burada ne işin var ki? Alakasız bir rotasyon. Gerçekten saçmaladığın için beni kestin. Çok komik ya. Sen kaplumbağanın oradasın. Kufra'yı kesmişsin. Kaplumbağaya girmek yerine buraya geliyorsun. Yemin ederim yanlışlıkla kesiyor beni ya. Koş kaplumbağaya falan. Çok iyisin kestiysen. Ben geliyorum bu arada. Ona son vuruş atabiliriz ha. Geliyorum. Hasarım iyi. Heh, şu anda hata yapıyor olacağım. Buraya gidersem hata yapacağım. Adam hiç canını fulledi resmen ya adam. Vur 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 vur. Baxi'ye feed. O yüzden Baxi hepinizden iyi oynuyor şu anda. Nasıl olacak o iş? Adam yüzde yüz takım savaşı oranıyla ve iki tane skorla oynuyor. Gayet de iyi oynuyor. Niye feedlesin ki? Bahane bulma hiç boş yere. Ultisini atmış. Çok darlama. Çok güzel. Hiç önemli değil kimde kaldığı. Yeter ki keselim. Ve burayı bir şeylerle değerlendirebilelim. Orta koridorda boşluk var. Lunox burada değil. Bizim çocuk yine kesti. Sporunu yaptı arkadaşlar. Burayı itip hemen kaplumbağaya döneceğim. Ya da kimse buraya gelemiyor arkadaşlar. Tabii ki kule açacağım yani. Açamıyorum. Tamam. Buraya oynayacağım da. Hı. Çok zorladınız ya. Güçlüler arkadaşlar bizden. Yiğit sen ne? Yiğit vallahi döveceğim seni. Maç bitsin. Maç bitsin seni döveceğim Yiğit. Maç bitsin seni döveceğim ben. Şu anda birini atlayıp tekleyecek kadar hasara sahip değilim. Eski oyun metası olsa şu anda var ya en aşağı beş bin beş yüz beş bin altı yüz falan farmım olurdu. Ama şu anda atılmıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan?
Tamam. Çok da gaza gelme kardeş. Lancelot hala orada mı? Hala yukarıda mı ya? Git burayı. Tamam, minyonlar burayı halleder. Buff'ı var. Buff'ı var. Gel abi. Bir iş bitti mi hemen diğerine koyulacaksın abi. Hemen hiç beklemeye gerek yok. Kufra'nın yanında mıyız? Vallahi oynarsa bizim çocuk oynar da o da biraz uzaktaydı ne yazık ki. Ama yine de kesti güzel. Ee, atlamak çok mantıklı gelmiyor. Yuzong da burada. Şu an gelir çünkü hepsi buraya geldi. Tamam. Bu arada e, buz pençesi aldım iki maçta da unuttuğum için ama buz pençesi ve diğer mor pençe nerf yedi. Alev pençesi ise buff aldı. Dün baktığımda en son oyunun ortalarında falan alev pençesi bastığınızda seksen beş fiziksel saldırı alıyordunuz. İnanılmaz bir oran. Yani e, orman Lord'a işte ah be pençemi attım Lord var gibi durumları kontrol edebilecekseniz kesinlikle alev pençesi oynamanızı tavsiye ederim. Artı bir item kadar hasarınız oluyor. yedinci slot var işte, yani öyle düşünün. İnanılmaz bir item halinde şu an. Tavsiye ederiz. Mid'de bir şeyler oluyor. Var mı kimseler? Yok. Vur abi. Tamam, ben daha gelemiyorum oraya. Lord. Gel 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 gel. Gel. Pençe yok çünkü. Buna vurmanız lazım. Vur hocam. Güzel. otuz altı canlık onda kaldı. Sağlık olsun. Caddelerde rüzgar. Kalbimde aşk var mıydı? Gönlümde aşk var mıydı? Bir şey vardı ama gönlümde ne vardı hatırlamıyorum. Ben çıkar. Hop bye. Güzel. Oyalıyorum sadece. Kimi orta koridoru açıyor. Tamam. Hemen, hemen farm'a yatıyoruz. Şu anda önemli bir görev kalmadı oyunda. Yapılacak bir şey yok. Vur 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 vur. sekiz saniye burada vakit kaybı arkadaşlar. Ya da değil. Alalım. Aşağıya gideceğiz. Oradan yolumuza devam ederiz. E, bu Lord'la tamamen üstünlüğü alırız. Diğer Lord'la da oyunu bitiririz büyük ihtimalle. Bunlar yine fight'e geliyorlar. Güçlüler bu şey değil mi? Vallahi bizden daha güçlüler normalde de. Beceremediler. Vur. Vur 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 vur. Güzel. Oynayabiliriz. Baxia burada yok.
Tamam. Çok yüksek hasar alıyor ya. Beatrix'in, şey Beatrix diyorum, Helcurt'un şu an eskisi gibi tek problemi bu. Çok fazla hasar alıyorsunuz ve işiniz gerçekten o konuda zor. Ben yine klasik öne geçtiğimde rakibin ormanının içinden geçmeye devam ediyorum. İlk önceliğim her zaman budur. Bekliyorum. Tamam. Üst kuleyi aç. Üst kuleyi aç. Buff'a gidecek mi bakalım Lancelot? Şurada bir... Aa, biri gördü beni. Biri yine görüyor. Nereden görüyor oğlum? Ha, patlamasını atmış. Ben de şizofrene bağladım ya. Osman Turşa. <laughs> Gel gel. Vur. Orada yine fight dönüyor da. Kule altı yerleri hiç Helcurt'luk değil ya. Güzel. Buradan bir şey alınacak bir şey kalmamış ama. Şöyle sadece vuralım. Güzel. Minyonları temizleyelim. Hemen oradan sonra Lord'a geçeceğiz. Bütün patlamalar gitti zaten. Lord da geliyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok şu anda oyunda. Bitirmemize engel olacak bir şey kalmadı. Ee, Lord alacağız. Şöyle Lord'u indirelim diye atayım da ne yapacağımızı görsünler. on dört saniye kadar şuraları hemen temizleyip gitsem. Ee, ormanlarla uğraşmayalım. Sadece buff'ları alalım. Ha, sen de alabilirsin bu arada. Sıkıntı yok. Al abisi. Lord'a gel ondan sonra hemen. Bu da bunu aldı. Ha gerçi benim buff'ım. E ben ne anladım abi? Niye gittim o zaman buraya? <laughs> Ben niye gittim oğlum? Lancelot. Oğlum resmen var ya çaldıracaktık ya. Ya böyle çaldırmışlığım var ha. Dikkatli davranayım derken Lord'un zıplatmasına maruz kalıp ondan sonra güme gittiğim anlar olmuştur. Tamam. Lancelot nerede? Güzel. O da geldi. Tamam. Lancelot da aşağıda takılıyor. Tamam, oyun bitti buradan. Midden. Üstü getirmeye falan gerek de yok. Gördüğüm yere direkt atlarım. Bakayım bizimkiler oynar mı? Tamam, sarı mara atmaya çalıştı. Oy. Hoca. Tamam, hepsi öldü arkadaşlar. Tehlikede kalmadı. Yukarı git. Doğdular bu arada. Ultiye basıp gelecek mi? Nasıl oynarız?
Aç burayı. Tamam. Arkadaşlar Lunox geldi ya. Çıkmam lazım. Kardeş sevgiler. Adam o kadar yazdı ki. Güzel. üç. dört. Dur bakayım bir. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Geri zekalı. Evet arkadaşlar. Tekrar bakalım maç sonuna. Oranımız ne olmuş ona da bakalım. doksan dört, doksan beş falan olmuştur herhalde. doksan beş olmamış da olabilir. Kaç yıldızla başladık? on üç yıldızla başladık. İki kaybımız var ne yazık ki orada. Evet. Orana bakıyorum. Kaç M M R vermiş önce onu. Of, elli dört çok iyi vermişsin be. Çok iyi vermişsin. doksan dört nokta elli dokuz olmuş, evet. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolar bu süreçte biraz aksayabiliyor. Eskiden global deneyimlerime şahit olduysanız hakkınızı helal edin. Ee, biraz daha Helcurt videoları fazla gelebilir. Ya da genelde zaten aynı kahramanları atacağım söylemiştim. Suikastçı gibisinden. Birazcık Helcurt spamlayacağız. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.